Selam dostum. Bugünkü hikayemiz o ünlü formülde saklı a kare artı b kare eşittir c kare. Pisagor Teoremi. Peki ya sana bu formülün ardında gizemli bir tarikat, sırlar ve evreni sarsan bir kriz olduğunu söylesem ve en önemlisi bu teoremi Pisagor'un bulmadığını, her şey milattan önce altıncı yüzyılda Samos'ta doğan Pisagor'la başlıyor. Merakı onu Mısır'a götürüyor, rahiplerden geometri öğreniyor. Persler Mısır'ı işgal edince Pisagor esir olarak Babil'e götürülüyor. Ama bu esaret bir fırsata dönüşüyor. Babil'de matematik ve müzik bilgisini zirveye taşıyor. Yıllar sonra İtalya'daki Kroton şehrine yerleştiğinde ise o meşhur gizli okulunu kuruyor. Burası sıradan bir okul değildi. Adeta bir tarikattı. Üyeler mal varlığını bırakır ve çoğu vejetaryendi. Neden mi? Çünkü ruh göçü ne inanıyorlardı. Bir hayvanın içinde dostlarının ruhu olabileceğini düşünüyorlardı. Topluluğun tek bir sloganı vardı. Her şey sayıdır. Evrenin matematiksel bir uyum olduğuna, hatta müziğin bile üç bölü iki gibi basit oranlarla açıklanabileceğine inanıyorlardı. Peki ya o meşhur teorem? İşte sır burada. Pisagor bu teoremi muhtemelen Mısır ve Babil'deki yolculuklarında öğrenmişti. Çünkü Babilliler Pisagor'dan bin yıl önce bu teoremi kil tabletlere yazmıştı. Mısırlılar da üç dört beş üçgenini inşaatlarda kullanıyordu. Pisagor'un dehası bu dağınık bilgiyi alıp genelleştirmekti. Bu kural bütün dik üçgenler için geçerlidir dedi. Ama bu keşif kendi felsefesini yıkımın eşiğine getirdi. Çünkü Pisagorcular evrendeki her şeyin tam sayılarla veya kesirlerle ifade edilebileceğine, yani her şey sayıdır ilkesine inanıyordu. Fakat teoremin en basit örneğini ele aldılar. Kenarları bir birim olan bir dik üçgen, hipotenüsün karesi bir artı bir yani iki idi. Peki hipotenüsün kendisi kök iki. Bu sayı ne tam sayıydı ne de kesir. İrrasyoneldi. Bu onların mükemmel evren anlayışında bir çatlaktı, bir kabustu. Efsaneye göre bu korkunç gerçeği dışarı sızdıran Pisagorcu Hippasus denizde boğularak cezalandırıldı. Bugün Pisagor Teoremi dememizin nedeni ise o gizli okulda tüm buluşların ustaya atfedilmesi geleneğiydi. iki bin beş yüz yıl sonra bu formül bilgisayar ekranlarından mimariye her yerde kullanılıyor. Ama bu hikaye bize şunu gösteriyor. Basit bir formül sadece bir ders değil, farklı kültürlerin binlerce yıllık birikimi, evrenin sırrını arayan bir filozofun merakı ve bulunan gerçeklerin inançları nasıl sarstığının kanıtıdır. Daha fazla içerik için Matematiğin Serüveni'ne abone olmayı, takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayınız.